Ben 6. sınıf öğrencisi Esma Nur Kömürcü. Sihirli Parmaklar ekibi olarak bu projeyle Alzheimer, akıl sağlığı ve benzeri nedenlerle kendi adlarını, iletişim bilgilerini, adreslerini, anne babasının adını hatırlamakta güçlük çeken kişileri aileleriyle kavuşturmayı hedefledik. QR kodlarını oluştururken önce kişinin adını, adresini, bilgilerini QR koda ekledik. Bunu kağıt olarak çıkarttık ve sıcak baskıyla tişörtlere, kıyafetlere aktardık. Bu sayede telefon uygulamasıyla QR kodları okutarak bu bilgilere sahip olabilirsiniz.
Ben 6. sınıf öğrencisi Buğlem Veda Yalçın, Sihirli Parmaklar ekibinde yer alıyorum. QR kodlarıyla Alzheimer, akıl hastaları ve benzeri nedenlerden dolayı evlerinden kaçan veya kaybolan kişileri bulan kişiler tişörtlerinde bulunan QR kodları okutarak bilgi sahibi olabilir ve onları evlerine, ailelerine kavuşturabiliyorlar.